Bazı dualar göğe değil kalbe yükselir ve bazı sabahlar vardır, gökyüzü zikre durur. Bugün Horasan Erenleri serimizde Pir-i Türkistan Ahmet Yesevi Hazretlerinin en derin menkıbelerinden birine, Kuşların Duası menkıbesine tanıklık edeceğiz. Bu hikayede yalnız insan değil, doğa da zikre duracak. Eğer kalbinin sessizliğinde bir yankı arıyorsan, bu menkıbe senin için. Abone ol. Çünkü Anadolu'nun her taşında bir erenin sesi saklı. Şimdi arkanıza yaslanın ve manevi bir yolculuğa hazırlanın çünkü Mistik Anadolu Efsaneleri başlıyor. Güneş henüz doğmamıştı. Yesi'nin ufkunda gece ile sabahın sınırı bir inci ipi gibi uzanıyordu. Rüzgarın sesi bile hafiflemişti. Sanki dünya nefesini tutmuştu. Pir-i Türkistan Ahmet Yesevi, dergahının avlusunda diz çökmüştü. Önünde bir tas su, elinde tesbihi. Yüzü yere dönük, dudakları kımıldıyordu. Ama sesi duyulmuyordu. O, sessizliğin içinden dua ediyordu. Bir çınar ağacının gölgesi, sabah serinliğinde uzayıp Yesevi'nin ayaklarına değdi. Her yaprağı titriyor, her titreyiş sanki hu diyordu. Derken uzaktan bir serçe sesi duyuldu. Sonra bir güvercin, ardından bir kırlangıç. Bir süre sonra gökyüzü binlerce kuşun kanat sesiyle doldu. Yesevi başını kaldırmadı. Sadece gülümsedi. Gönlünden geçenleri kimse duymadı ama rüzgar o anı taşıdı. "Ey Rabbim," dedi içinden, "senin zikrini yalnız ben değil, taş, yaprak, rüzgar ve kuş da bilir." Ve o anda bir şey oldu. Kuşlar sanki görünmez bir emirle saf tuttu. Her biri yönünü kıbleye çevirdi. Rüzgar kesildi, dünya susmuştu. Sadece kanatların arasında yankılanan bir hu sesi kaldı. Sabahın ilk ışığı, Yesi ufkuna altın bir perde gibi serilmişti. Dergahın avlusunda hala sessizlik hakimdi. Sadece kanat sesleri. Binlerce kuş gökyüzünde görünmez bir halka oluşturmuştu. Her biri aynı ritimde, aynı yönle uçuyordu. Sanki görünmeyen bir kudret onları birleştiriyordu.
Pir-i Türkistan Ahmet Yesevi başını göğe kaldırdı. Gözlerinde şaşkınlık değil, tanıdık bir huzur vardı. O, bu manzarayı bir mucize olarak değil, bir hatırlayış olarak görüyordu. "Her şey zikrindedir ya Rab," dedi yavaşça. "Senin adını bilmeyen taş bile kendi halince seni anar." O anda gökyüzü rengini değiştirdi. Kuşların oluşturduğu daire birdenbire genişledi, ardından daraldı. Kanatlar gök kubbeyi doldururken bir uğultu duyuldu. Sanki binlerce hu yankısı. Müritler koşup geldiler. Hepsi aynı manzaraya tanık oldu. Gözleri dolan bir derviş fısıldadı. "Pirim, kuşlar da zikrediyor." Yesevi başını eğdi. "Hayır," dedi sessizce. "Onlar hep zikrediyordu. Biz nihayet duymayı öğrendik." Kuşlar bir süre daha daire çizdi, sonra yavaşça yere inmeye başladılar. Güvercinler çınarın dallarına kondu. Serçeler Yesevi'nin önüne. Her biri sanki diz çökmüş gibi durdu. Yesevi ellerini açtı, avuçlarının arasında sabah ışığı bir nur gibi birikti. Ve o nur rüzgarla birlikte kuşların kanatlarına dokundu. Gökyüzü zikre durmuştu. Ama o gün asıl secdeye varan gökyüzü değil, insan kalbiydi. Gökyüzü o sabah hiç olmadığı kadar berraktı. Ama o berraklığın içinde görünmeyen bir titreşim vardı. Sanki bulutlar bile zikrin yankısına dayanamayıp ağlayacaktı. Pir-i Türkistan Ahmet Yesevi dizlerinin üstünde doğruldu. Kuşlar hala çevresindeydi. Yüzlerce, binlerce. Hepsi sessizdi şimdi. Kanatlarını kapatmış bekliyorlardı. Bir damla düştü gökten. Sonra bir tane daha. Derken Yesi seması birden gümüş bir perdeyle örtüldü. Ve rahmet yağmuru başladı. Kuşlar havalandı. Ama bu kez uçmak için değil, yağmuru karşılamak için. Her kanat çırpışında su damlaları ışığa dönüşüyor, gökyüzü bir aynaya benziyordu. Müritler şaşkınlıkla baktı. Bir derviş ıslanan toprağa diz çöktü. "Pirim, bu rahmet bizim için mi?" Yesevi gülümsedi. "Hayır," dedi. "Bu Rabbimizin bizi hala sevdiğinin işaretidir."
O sırada gökyüzünden bir ışık huzmesi indi. Ne yıldırıma ne güneşe benziyordu. Tam Yesevi'nin önündeki tasın içine düştü. Tasın içindeki su bir anda parladı ve içinden minik bir kuş yükseldi. O kuş göğe doğru uçarken arkasında bir iz bıraktı. Işıkla yazılmış tek bir kelime, şükür. Yesevi gözlerini kapadı ve o kelime yavaşça rüzgara karıştı. O gün Yesi'de yağmur üç gün üç gece dinmedi. Toprak can buldu, kalpler yumuşadı ve insanlar o günü rahmetin kanat günü diye andı. Ama pir biliyordu. Yağmur sadece gökten inmemişti. Kalplerden de göğe yükselmişti. Yağmur dindiğinde Yesi'nin üstünde sessiz bir ışık kaldı. Ne sabah ne akşamdı o saat. Sanki gök ve yer arasındaki perde incelmişti. Pir-i Türkistan Ahmet Yesevi ıslanmış toprağın üzerine oturdu. Kuşlar hala çevresindeydi. Kimisi omzuna konmuş, kimisi önündeki dallara. Her biri nefes alır gibi kanat çırpıyor ama hiçbiri ötüyordu denemezdi. Çünkü her ses bir dua gibiydi. Yesevi gözlerini kapadı. Derin bir sessizlikte konuştu. Ey Rabbim! Sen insana dil verdin ki konuşsun ama bazen sessizlik de zikirdir. Bu kuşlar konuşmadan seni çağırıyor. Bu toprak su olmadan seni anıyor. İnsan da sevdikçe seni bulur. Bir güvercin yere indi. Yesevi'nin önüne küçük bir dal bıraktı. Dalın ucunda bir damla su parlıyordu. O su damlasında gökyüzü yansıyordu. Pir dalı eline aldı, gülümsedi ve etrafındaki müritlere döndü. Bakın dedi, dua sadece dudaktan değil, bazen bir kuşun kanadından, bazen bir damla yağmurdan yükselir. Duayı sadece diller eder sanan, gökyüzünün zikrini hiç duymamıştır. Sonra ellerini göğe kaldırdı. Kuşlar aynı anda havalandı. Kanat sesleri Yesi'nin kubbelerinde yankılandı ve uzaklara doğru süzüldüler. O günden sonra dergahın her sabahında bir kuş sürüsü Yesevi'nin avlusuna iner, rüzgarla birlikte hu diye öterdi. Ve halk derdi ki, Pir-i Türkistan'ın duası bitmedi, kuşlar hala onunla zikrediyor.
Bu menkıbe bize öğretir ki, dua sadece bir kelime değildir. Rüzgarın esişi, bir annenin merhameti, bir çocuğun tebessümü de duadır. Her şeyin özünde bir hu yankılanır. Pir-i Türkistan, Ahmet Yesevi'nin hikmetiyle anlarız ki, hakikati arayanın dili değil, kalbi konuşur. Ve belki de bütün kainatın duası bizim içimizde yankılanan o sessiz hu'dur. Evet, Kuşların Duası menkıbesini birlikte dinledik. Pir-i Türkistan Ahmet Yesevi Hazretleri bize öğretti ki, dua sadece dillerden değil, gönüllerden yükselir. Her rüzgarda, her kuş sesinde Yaradan'ın bir hatırlatması vardır. Eğer bu menkıbe kalbine dokunduysa, videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve düşüncelerini bizimle yorumlarda paylaşmayı unutma. Yeni bölümde Horasan erenlerinin izinde bir başka hikmetli menkıbeyle buluşacağız. Hoşça kalın. Ve hatırla, kalp zikriyle yaşar. Zikir biterse insan susar.